Hasretinden yüreğim feryat figan ediyor. Güller boynunu bükmüş, solgun solgun duruyor. Kuşlar bile matemli, hazin hazin ötüyor. Vallahi çok özledik seni ya Resulallah. Sensiz
Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı Çekmeköy Temsilciliği Yaz Kuran Kursu Kapanış Programı'nı gerçekleştiriyoruz. Programın içeriğiyle ilgili gelin bir göz atalım.
de hicran, sinelerde özlem var. Sensiz gönüller yasta.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çocuğunuzun bu vakıfta aldığı ilimden, aldığı derslerden memnun musunuz?
Çok memnunum. Yani inşallah devamını getireceğim.
Bir sonraki dönemlerde de çocuğunuzu buraya göndermeyi düşünüyor musunuz?
Göndereceğim inşallah.
Peki çocuğunuz bu vakfa geldikten sonra evde ne gibi değişiklikleri oldu?
Ee, şöyle söyleyeyim, daha güzel böyle davranışları falan daha güzel olmaya başladı. Normalde benim kızım asi bir kızdı ama çok şükür daha güzel böyle e, söz dinledi. Yani daha güzel oldu söyleyeyim size. Benim veremediklerimi verdiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Gümüş solgun solgun duruyor. Kuşlar bile matemli.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür, siz?
Teşekkür ederim. Çocuğunuzun bu vakıfta aldığı derslerden, ilimlerden, öğrendiği şeylerden memnun musunuz?
Memnunum. Çok memnunum hem de.
Peki burada aldığı dersler ona ne gibi etkilerde bulundu? Evde ne gibi değişiklik oldu?
Daha efendi, bir de böyle dini daha çok savunuyor şimdi. Hani şakasını dahi kaldıramıyorlar artık. İki çocuğum var, ikisi de. Yani böyle hakaretlere kesinlikle tahammülleri yok. Allah'a veya peygambere. <laughs> Din yönünden daha güçlü olmaya başladılar.
Peki bundan sonraki dönemlerde bu vakfa tekrardan çocuklarınızı göndermeyi düşünür müsünüz?
Sonuna kadar <laughs> inşallah devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Hafız olmasını istiyorum. Devam.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eğitimi çok güzel. Çok iyi. Zaten çocuklar da burayı çok sevdi. Ondan dolayı gelmek istiyorlar sürekli. Ta Ümraniye'den buraya geliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Saygıdeğer Hıdır Kartal hocamız, değerli Coşkun hocamız ve diğer hocalarımız. Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hasretinden yüreğim feryat figan ediyor.
Çocuklarımıza ehemmiyet gösterelim bir. İkincisi, çocuklarımız inşallah yarın biz vefat ettikten sonra anne baba var ya, çocuğa, çocuğu öğretiyor ya da öğretecek kimseye gönderiyor. Bu çocuk namaz kıldığı müddetçe, Kur'an-ı Kerim okuduğu müddetçe, dua ettiği müddetçe, başka birisine bu ilmi öğrettiği müddetçe anne babasına da sevap gelir, hayır gelir. Ve ahiret gününde her birimiz daha fazla çok sevabı olmasını ister.
Çocuklarımız Allah'a hamdolsun hepsi çok güzel yetişmişler. Ben öncelikle hocalarımızı tebrik ediyorum. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak bu yaz döneminde on dört temsilciliğimizde binlerce öğrenciye yaz kursu etkinliği düzenledik ve birçok açılış, kapanış programlarına katıldık ama bugün buradaki kardeşlerimizi özellikle tebrik ediyorum. Öğrendikleri şeyleri sundular bizlere ve onları eğiten kıymetli hocalarımıza, başta Hıdır Yeşilyurt hocamıza, Hamza Özdemir hocamıza özellikle teşekkür ediyorum buradaki hizmetlerinden dolayı. Yine Sara hocamıza, Hayat hocamıza, Özhan hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir insanı yetiştirmek kolay değil.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Çocuğunuz ne zamandan beridir bu kursa geliyor?
Ee, çocuğum iki yıldan beri bu kursa geliyor.
Peki bu kurs onlara ne kattı, evde ne gibi değişikliklerini fark ediyorsunuz?
Bu kurs tamamıyla e, Elvin'in e, birçok davranışında etkili oldu. Hem anne babaya karşı davranışı olsun, Kur'an-ı Kerim okuyuşu olsun, kendi ahlak yönünden e, davranışlar olsun. Birçok yani çok birçok yönde katkısı oldu. E, yani eğer bu kursa getirmeseydim, başka bir kursa götürseydim e, böyle olacağını zannetmiyordum. Çünkü burada hem akide yönünden, hem fıkıh yönünden, hem ahlak yönünden birçok şey kattı bu kurs bize. Hem bana, hem babasına, hem kardeşine, hem ona. Çok şükür iyi ki bu kursta tanışmışız. Ben hani uzun süredir zaten on bir yıl takriben geliyoruz. E, o da bizlerin sayesinde gelebildik. Kursta bilgiler kazanabildik, aktarabildik. O şekilde.
Peki bundan sonraki dönemlerde de çocuğunuzu buraya getirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki de getirmeyi düşünüyorum ve çocuğumla da kalmayıp çevremde kim varsa onları davet etmek istiyorum.
Hocalara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, hepsinden Allah razı olsun. İyi ki varlar, iyi ki e, bu davada, bu yolda ilerliyorlar. İyi ki varlar. Hepsinden Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne zamandan beridir bu kursa geliyorsunuz?
Ben kursa ilk defa geldim. İkinci gelişim daha doğrusu. Bir de gezinizle beraber e, gelmiştim o vesileyle. Cami gezinizden de çok memnun kaldım. Hem ilk defa sayenizde Çamlıca Camisi'ni de görmüş oldum. Müzeyi de görmüş oldum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eserlerini de görmüş oldum. Şimdi de geldim, gayet mutlu ayrılıyorum. Çok memnun kaldım. Ee, bayağıdır Hıdır Kartal hocamı televizyondan takip ediyorum. Onunla da tanışmak ve sohbetinde bulunmak nasip oldu yine ikinci defa. O yüzden e, çok memnun kaldım. İnşallah bir daha e, Allah tekrarına erdirsin diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne zamandan beridir bu kursa katılıyorsun?
Bu yıl daha yeni katıldım ama gayet çok sevdim kursu.
Peki hocalarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah onlardan razı olsun. Umarım iyi dinlenirler.
Peki bu kurs sana neler kattı hem ahlaki yönden hem ilmi yönden ne gibi değişikliklerini fark ettin?
Yani artık insanlara daha saygılıyım. Büyüklerime saygılı olduğumu düşünüyorum. Ayrıyetten artık konuşmalarıma dikkat ediyorum. Başka söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Feryat figan ediyor, güller boynunu bükmüş, solgun solgun duruyor, kuşlar bile matemli, hazin hazin ötüyor. Vallahi çok özledik seni ya Resulallah.